Bir sevda durağıydı, bir gönül mekanıydı Nedim'in kahvesi. Orayla ilgilisi anısı olmayan kimse var mı acaba? Hangimiz gitmedik babamızdan harçlık almak için? 73 olan telefonunu bilmeyeniniz var mıydı? Askerden gelecek ilk mektuplar, hastalardan gelecek ilk şifa haberleri hep orada toplanmaz mıydı? Ne kadar işlemiş hayatımıza ki genç bir kızımız çok çalıştığı üniversite sınavında kazanırsam Nedim'in kahvesinin önünde göbek atacağım demiş. Gece yarısı da olsa babasıyla birlikte bu sözünü de yerine getirmiş. Para al para, 10 çayın biri oralet, asmalar geldi. Halen kulaklarımızda çınlamıyor. Evet, Nedim'in kahvesi yukarı şehirle yaşıt olan 61 yıllık ömrünü bugünlerde noktaladı. Ama daha uzun yıllar hepimizin anılarında tazelenecek gibi geliyor bana. Hadi hep birlikte Nedim'in kahvesine kısa bir yolculuğa ne dersiniz?
Sözleri Yusuf Ziya Ortaç, bestesi Selahattin Pınar'a ait Kürdili Hicazkar bir şarkı dinleyeceksiniz. Nereden sevdim o zalim kadını, bana zehretti hayatın tadını.
Nereden sevdim o zalim kadını?
Ali, Ali! Gel hele gel. Kabadayı'dan bir tane küçük al da içek hele. Zaten kafam bozuk.
Hey, gene aklına İstanbul'u geldi ha.
Eli hanım biti de leblebi olsun oğlum. Yeri oğlum yeri, işine bak sen. İçecek pezevenk, Amullah Hasan'ın lokantası bir adım yerde. Gider oturur içer. Sonra da Nedim dayısını çağırır.
Peki ammi, peki. Emrin olur senin.
Alo. Kızım hele ne var şu gazıcıların tükeninin bağla ya.
Peki Nedim dayı, Ümmü dede nasıl, iyi mi?
İyi şükür kızım, ne olsun işte.
Ellerinden öptüğümü söyle, tanımadın ha.
Yok vallahi tanımadım ha.
Ben Hasirci Mahli'nin kızıyım, Hasirci Mahli'nin. Miyese miyese.
Bey, tamam komşum, tamam tamam.
Bağladım Nedim dayı, aha görüş.
Alo, kimsin?
Ben Zeyrek Nedim dayı, Zeyrek.
Zeyrek. Hani oğlum gazoz gelecekti. Nerede kaldı?
Aa Hüseyin sinemanınkileri apardı şimdi aşağı yolda. Geldiği bile hemen sizinkini getirecek dayı.
Namussuzluk etme bak ha. Edene söylerim sana ha.
Nedim dayıma bak hele, ayıp ediyorsun ha. Yiyin acelesi ağa sırtıma alın bir kasa getirim anneme.
Yok yok, Hüseyin gelince getirsin. Eden nerelerde?
Hellarına Adıyaman'a gittiydi.
Zaten aşağısı kurtarmaz ha bunu. Benden selam söyledin ha. Avustralya'da bir kadın bir batında 6 çocuk dünyaya getirdi. Bak yavrum bak. Cinsine tükürüm ha, ne cins varmış ola bunda. Ziraat Bankası Un Kapanı Şubesi dün sabah soyulmak istendi. Soygunculardan bir genç yakalandı. Sıkı yönetim ihtara uymayanlara silah kullanılmasını emretti. Kudurdu bu eşşoğlu eşekler ya.
Hele bir küt torbası ver hele buraya.
Bir cara da bana ver ha. Oğlum size 100 kere diyorum tamam şu otlasyona tergeyin deyin. Babanın zekatına say ne var yani? Al sıvışta git şuradan. Sağ olasın.
Para al para.
10 çayın bir oralet. Para veren altın bulsun.
Acı beyaz boz var ya elinize buraya.
Bak oraya yaz boz ver yaz boz.
Aha mecburi 550.
60.
600.
50.
700.
750.
60.
Allah Allah, nasıl gelmiş adamın eline bak ya. Hayret bir şey ya.
Kaç 60?
760.
Aha 800.
Aha 10.
Nasıl gelmiş adam?
820 soma.
Yok abi yok, iyisin.
Sen bir şey diyorsun ha?
Yok ağam yok. İyisin. Bozunu söyle.
Gozda, kupa. Aç bakalım ne geliyor.
Ne istiyorsun?
Maça kızı var mı?
Anca sabah gelir. Pınar'a suya gitti. <laughs>
Ehe. Bir oğlana 400, bir kıza 300-600 ya. De.
Merak etme canın sağ olsun, ne var ya?
Allah Allah. 150, 190, kız 60'ı 250, oğlan 1200, 330, Aslar'da 430 yaz abi.
İyi gelmiş. 20. Koz evlisi 60. Aslar 160. Babayın kesinde sulu tarlasını mı artırıyorsun oğlum?
20. 40. Papaz 80'i 120. Bir papaza da ben 800'düm ya.
Cümleten selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Bak abzanın altına sandalye.
Merhaba Hamza.
Merhaba.
Merhaba.
Avlama oğlum araba.
Cemaate rahmet.
Eyvallah.
Ali Ali bak hele bak. Abuzer ne içiyor?
Buyur bağım Abuzer ağa, ne içiyor?
Asma var mı?
Var ya, olmaz mı?
Camıyla oladın geldin ya oğlum.
Veren bir asma ver öyleyse bana.
Ammin iki kere içeri gitti ya, ökesi ondan.
Baba.
Buyur oğlum.
Anam etli çüttelik ettin. Bir yeşil soğanla maydanoz alsın dedi. Akşama dayım gel bize geleceğim.
Dayın satan oğlum bizim evi yol etti. Aa al şunu. Meslek Osman'dan bir yeşil soğanla maydanoz al. Mahalleme de git. Babamın selamı vardı. Gülle karası yerinden et dersin. Babam sonra parasını vereceğim işte. Oğlum benim kanım it yalamaz it. Ben para değil it kırkıyorum. Arbat'taki keyfe bak ya.
Baba, benim de resim defterim bitmiş. Hem de 25 kuruş tabağı verdi. Pamuklu şeker alın.
Oğlum zaten ben hiç matematik defterinizin bittiğini görmedim ki. Hadi sen git, ben akşam eve alır gelirim.
25 vermiyor.
Oğlum yeri git ha.
Aha gel 25 de ben veririm amma kurban. Babayın kafası bozuk.
Yok abi sağ olasın.
Al kerhanacı seni.
İçine sıvı konulan cam kap.
Anne.
Ya baş harfi şey ya, kan ne olur mu hiç?
Bardak.
Dört harfli dört. Peki kanatlı hayvanların genel adı?
Kuş kuş.
La K'yle yazılır ha. G'yle yazılmaz. Kırıklanacağın yani.
Biliyorum biliyorum kuş. Aa içine sıvı konulan cam kabın üçüncü harfi de şey çıktı.
La ne kannesi oğlum ne kannesi? Şişe şişe.
Alo buyurun. Evet. Evet. Başımdan gözüm üstüne kal. Ali! Ali! Babası oğlan Abzara dön de vaka sahibine gitsin ya. Kim çağırıyor?
Çulduz'un oğlu Hüseyin'e iki çay.
Çulduzun oğlu Hüseyin'e iki çay, bardakların dibine sıcak su koyun. O teresi bana söyletme ya. Bir de o ki hamamındaki borçları da alın gelirken.
Babuş'un oğlu Abizer köye gitmiş. Ben devlet reis aldım.
La Allah vere de onunla kırıntı etmiyorlar da. Dökme oğlum, dökme, dökme.
Hele Nedim dayı şunu bir daha sor ya. Öyle okunacak. O sabah böyle oldu ya.
Be hey oğlum, dün bir İzmir yazdırdı, sabahtan akşama kadar çıkmadı.
Hele bir daha sor ne var?
Bacı, bizim bir İstanbul vardı, ne oldu hele bir bak ya, ne var hayrına?
Vallahi dayı biz de bekliyoruz. Elimizde olsa hemen bağlarız.
Aha lan, siyah yaz.
Caharı sen.
Al şunu da.
Hele ben bir şeyim gelim ya.
Benim el düşünür ağam.
Düşün düşün, boktur işin senin.
Aha lan, bencüse, seveler güzeli gencüsü.
Vah yavrum vah, ben de sana on çivellerdim. Ha her taraf el oldu. Önce ayaz. Çek, Allah çok çektirmiyor sana. Bu Dombulan'ın kitabını yazdım ben, kitabını.
Hele ben oynamayayım. Gel ağam gel, paranı al.
İlk oyun kimde? Şimdi ayıp ettin işte. Bir masanın bir tane ası olur.
Hepsi 4 lira. Niye lan? Ne için ki?
Siftahki oyuna bir tane maden sodası geldi ya.
Ne yedin ki maden sodası için oğlum? Yediğiniz ayranlaş. Allah Allah. Ezel bunu ağlar ve eller içer.
Bende var ha, çarpışan varsa.
Bende de var ha. Sabah on bende kaldı dedi. Gelin üçümüz çarpışak.
Beylerde pancar eksik olmaz ha.
Yok ağam yok. Ben çarpışmaya yeminliyim.
Gel vatandaş gel.
Sebil, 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 sebil. Al fiyatına, millet menfaatine. Haydi akşam oldu, vatandaş gel, gel, gel.